Ay, hayır istemiyorum. Ben bir tane video gördüm. O beni şaşkına e, çevirdi. E, galiba kendisi, anlamadım, yaşam koçu mu? Ünlü biri mi? Kimdir asla hiçbir fikrim yok. Bir hanımefendi e, çıkmış şey yapıyor böyle. Sevgili Vladimir Putin, mister President Vladimir Putin. İşte keşke anneniz olsaydım. Anneniz olmadığım için çok üzgünüm. Çünkü anneniz olsaydım sizi severdim, sarardım, sarmalardım ve siz de bu olayların hiçbirini yapma, yapmazdınız falan gibi. Yani böyle inanılmaz cringe, böyle inanılmaz insanın resmen ruhuna, içine sıkıntı, darlanma basan saçma sapan bir video çekmiş. Yani bunu neden çektin? Yani çok merak ediyorum. Bir insan bunu niye çeker? Ay inanılmaz kötü ya. Yemin ediyorum bak böyle kanlar böyle buralarımdan aktı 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 böyle beynime falan vurdu yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık. Şey de deseydim bari, kollarınızı açın ve zıplayın. <laughs> Haydi daha çok yukarıya zıpla. Sevgili mister President Putin. Daha çok yukarıya doğru zıplayın. Böyle bir şey olabilir mi abi? Ne yapıyorsun ya? Ne yapayım? Bir dur lan. Bir dur lan. Kimse demiyor mu abi size şey diye hani durun. Dur ne yapıyorsun? Paylaşma bunu, saçmalama demiyor mu size kimse ya? Hayır diyor ki anneniz olamadığım için çok üzgünüm. <laughs> Yani şimdi zamanı mı? Zamanı mı şu anda sence? Kimse gerçekten gidip Putin'e şey dememesi de inanılmaz geliyor. Abi dur ne yapıyorsun ya? Yapma saçmalama. Niye kimse kimseye bir şey demiyor? Vallahi bugün ee, adamcağız çıktı. Açıklamasını yaptı. Dedi ki biz yapayalnız bırakıldık dedi. Herkes dedi sessiz kaldı dedi. E yani. E yani belli değil miydi zaten? E çünkü e, herkes tabii ki de sessiz kalır. E çünkü e, bu sefer yani garibana, bu nasıl biliyor musun abi? Vakti zamanda Amerika nasıl Afganistan'a yaptı aynı şeyi, Irak'a yapıldı aynı şeyler, Suriye'de oldu aynı şeyler. Nasıl hiç kimse ses çıkarmadıysa yine aynı şey yaşanıyor. Yine aynı şey yaşanıyor yani. İlk kez yaşamıyoruz ki aslında bunu. İlk kez yaşasak diyeceğim ki ha tamam okey. Aa inanılmaz. Nasıl aa nasıl da yardımcı olmazlar diyeceğim. E gene hiç kimse hiç kimsenin yanında olmadı ki o zaman da. Kimse yardımcı olmadı.
İnanılmaz gerçekten. Saniye video mu attı? Bakarız olmadı. Bakarız ne attı bilmiyorum şu anda. Ha, e, Sırbistan'ın Bosna'da yaptıkları, kırma yapılanlar, Uygur Türkleri yapı, yapılanlar da yapılanlar arkadaş, bu liste uzar gider ki zaten. Zaten diyorum yani hiçbir zaman bunların adı savaş olmadığı için bunların adı hep böyle biz demokrasi götürüyoruz. Biz biz barış götürüyoruz. Biz hep götürüyoruz olduğu için hep bunun adı, hep bunun adı buna dönüştüğü için e, o yüzden haliyle ne oluyor? Haliyle ne oluyor? Herkes de diyor ki hmm, savaş yok o zaman. <laughs> Demek ki savaş yok. Herkes böyle düşünüyordu yani. Kel vlog mu attı? Mehmet ne vlogu attı lan? Azerbaycan Rusya ile ittifak yapacakmış. Yapacaktır. Doğrudur. <clears throat> Kiev'e füzeleri biz atmadık diyor Rusya. Kim atmış? Arada birisi mi şey yapmış ha? Arada biri girmiş. <laughs> Birisi girmiş demiş ki dur ya ben buradan bunu göndereyim zaten Rusya'dan biriler demiş. Yani sanki böyle üstünde füzenin üstünde böyle hiçbir şey yokmuş, yazmıyormuş, etmiyormuş gibi. Sanki böyle parçalarından anlaşılmayacak gibi biri araya mı kaynatmış? <laughs> Biz buradan gönderelim de. <laughs> Öyle bir şey mi var Allah aşkına? <clears throat> Eli fırlatmış. Doğrudur. <laughs> Doğrudur. İnanılmaz ya. E siz neler yaptınız bugün? İyi misiniz bari? Keyfiniz yerinde mi? Rusya hata yaptı. Çe- Çeçen, evet bu Çeçenlerle ilgili konu da var değil mi bir de şimdi üstüne? Allah hepimizin sonunu hayretsin. Vallahi bir şey söyleyeceğim bu arada. Zelenski'ye de helal olsun. Şu açıdan helal olsun. Adam ne kaçtı, ne göçtü. Giydi üniformasını, indi lan vallahi. Alana indi lan adam. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Çoğu kişinin yapmayacağı bir şey yani. Hele ki bu kadar yani yapayalnız bırakılmışken, edilmişken. <clears throat> Ha adam sokağa çıkmış şey diyor, gel gel buradayım falan yapıyor yani. <clears throat> O fotoğrafın eski olduğu söyleniyor. Yo, yeni video paylaşılmadı mı? Yeni video var. Yeni video var işte. Sokakta gene videosu var kendisinin. <clears throat> Türkiye'de savunma gönderecekmiş. Doğrudur arkadaşlar. Yani biz de karışalım. Herkes karışsın. Hiçbir şey demek istemiyorum. Gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum. Clubhouse hoş geldin bu arada. Hoş geldin. <clears throat> Tank bir sivilin arabasını bir sabah gördüm onu. Bildiğin preslemiş yani arabayı. Aa, Rusya Eurovision şarkı yarışmasından çıkarılmış. Aa, bu ne sert yaptırımdır ya. Avrupa. Avrupa Birliği. Bu kadar <laughs> yani bu ne sert tepkidir. Aa, inanamıyorum. Bu kadar sert bir tepki de yani. Ne bileyim şimdi aniden adam çekmesin herkesi. Vallahi ya. Eurovision'dan atılmışlar, görüyor musun? Bu da artık abarttınız yani. Bu kadarı da abartı oldu biraz sevgili Avrupa Birliği. <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah'ım, şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Şaka gibi. <clears throat> O kararı abi e, biliyoruz herhalde belki. <laughs> Biliyoruz. Ama UEFA da alındı, Paris'e verildi bu sene, değil mi? Hayırlısı olsun haklarında. Denecek bir şey yok. Dediğim gibi. <clears throat> NATO üyeleri Rusya'ya karşı birleşiyormuş diye doğrudur. O da doğrudur. Şu an ülkelerin Rusya yapacağı ambargolar buna yeltenecek diğer ülkeleri caydıracak seviyede olmalı. E bakalım o kadar olacak mı? Yani çünkü dediğim gibi arkadaşlar bir kere her şey geçtim. Rusya'nın elinde çok güçlü bir koz var. O da doğalgaz. O da doğalgaz. Yelek giydiği fotodan bahsettin sandım, o yüzden eski dedim. Pardon, yo, yo, önemli değil ya. Ne olacak sanki? <clears throat> Yani çok fazla ülkenin Rusya ile ticari ilişkileri var. Ee, bir de Rusya'nın kendine ait çok ciddi nükleer silahları da var. Dediğim gibi vallahi işin sonu ucu nereye gider bilmiyorum. Ben normal dümdüz vatandaşım yani. Okuduğumdan, ettiğimden biliyorum. Yani analist de değilim. Gördüğümü sadece yorumluyorum. O yüzden ne olacak, ne bitecek, ne yaşanacak ee, şu anda hiç kimse bilmiyor. Hiç kimse bilmiyor. <clears throat> Halkını ve zaten insan halkına üzülüyor yani çünkü e, daha ilk zaten çıkıp da şey dendiğinde ne denir ona, e, biz sivillere saldırmayacağız dendiğinde zaten herkes biliyordu yani bunun palavra olduğunu. Savaş söz konusu olacak, sen füze atacaksın. E, nasıl sivile zarar vermeyeceksin? Nasıl olacak abi o? Ha? Etraf yaşam alanları lan. Yaşam alanlarının orta yerine atıyorsun. Nasıl olacakmış o? <clears throat> Arabanın üzerinden tank geçmiş lan. Nasıl olacak o iş? Zaten insan en çok ona üzülüyor yani. Yani sivile sivillere olan olacak zaten ya günün sonunda. Bir de insanlar böyle mesela sabah izliyorum böyle normal bir hayat yaşamaya falan çaba gösterenler var. Yok abi gene hani şey düşüyor. Arkaya böyle bombalar yağıyor, bir şeyler oluyor. Korkunç ya. Gerçekten korkunç. Üf, bütün tüylerim diken diken oluyor her seferinde. Hmm. Yeni haberler var. Şu an söylemek istemiyorum moral bozmamak için. Çok üzgünüm bu savaş hakkında ya. Ya yıllardır diyorum zaten. Yıllardır aslında bir savaşın içinde yani bütün dünya ama bugüne kadar hiç ee, Avrupa'ya bu kadar yakın olmamıştı. Aslında şu anda problem bu zaten. Bu kadar dillendirilmesinin, adına savaş konmasının, savaş denmesinin sebebi de bu yani. <clears throat> Savaş muhabbeti değil, savaş yani. Şu an savaş var zaten. Ben bugün şeyleri falan da izledim. Ona da çok kötü oldum yani. Otostopla çıkmaya çalışanlar var. yüz elli kilometreyi beş saatte falan gitmişler. Yani şu anda siviller haliyle hani çıkmaya etmeye çalışıyorlar tabii ki de ülkeden. Ee, ya da Ukrayna vatandaşı olmayan insanlar terk etmeye çalışıyorlar e, ülkeyi, Ukrayna, e, Ukrayna'yı ama zor. Yani şu an mevcut durum çok zor yani. E bir de diyorum ya Ukrayna zaten öyle çok da güllük gülistanlık, çok da böyle aman da her şey harika bir ülke değil ki zaten. <clears throat> Romanya, Polonya zaten dört ay süreyle vizesiz bir şekilde kalamıyorlar mı bu ülkelerde? Ukrayna vatandaşları. Ben mi yanlış biliyorum? Yanlış biliyor da olabilirim. Bunu hatta Belarus da dahil. Yanlış bilmiyorsam. Yine. <clears throat> Ha değil mi? Tamam doğru biliyormuşum. Okey. Türk vatandaşları ile ilgili ne yapıldı? Öğrencilerle falan ilgili. ilgili. Avrupa Birliği, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'u da içeren Rusya'nın varlıklarının dondurulması kararını aldı. Avrupa Birliği.
beş yüz euro istemiş Türk Hava Yolları Türk öğrencilerden. Ya şimdi bunun öncesiyle alakalı çok fazla şey dönüyor. Şu deniyor mesela. Ee, şimdi insanlar şeyin azarını kayıyorlar ya. İşte niye terk etmediniz, niye şöyle yapmadınız, niye böyle yapmadınız? Ee, yanlış bilmiyorsam tahliye döneminde e, insanlara şeyler gönderilmiş. E, hani işte biz hani ayrılmak istiyoruz dendiğinde e, uçuş saatleri, bilet fiyatları, e, cartı curtu falan gönderilmiş deniyor. <clears throat> Bu bilgi doğruysa bu çok üzücü bu arada yani. Kız vatan haini ilan edildi. Bir de yani şey var ya, olay haritaları üzerinde özetleyip rakamlar da göstermişler ama bilmiyorum translate ne kadar iyi çevirir. Bakmak isteyen varsa süreç bu demiş efendim. Ya başkentine kadar girdiler adamların ya. Allah'ım ya Rabbim, ben bu linki saklayayım kenardan. <clears throat> Teşekkür ederim Kavabungacığım bu arada, çok sağ ol. <clears throat> Ya dün bir tane adam gördüm. Adam şey yapıyor. Birisi işte fotoğrafını paylaşmış, tamam işte Türkiye bir amele kaybetti. İşte Ukrayna bir diş hekimi kazandı diye. Ertesi gün de e, yani dün Dışişleri Bakanlığımız açıklama yaptığında da bütün iletişim bilgilerini bilgilerini falan paylaşmış. Ekran görüntüsünü almış birisi şey almış. E ne diyorsunuz? Affedelim mi? Burnu sürtülmüş mü? Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz bu ülkenin vatandaşı hakkında karar veriyorsunuz? Siz kimsiniz ya? Aa, ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Kafa yapısına bak Allah aşkına. Böyle bir saçmalık olabilir mi? <laughs> Vallahi çıldırırsın ya. Yani bu aralar aşırı derecede bir böyle salak sayısı popülasyonu çok yükseldi. Etrafımızda çok yüksek sayıda salak insan popülasyonuna lütfen dikkat edelim. Lütfen salak insanlar için herkes kapısının önüne bir bardak sabır koysun. Lütfen. Ciddi bir artış var. Hmm. Kız bizim ülkenin insanları da kafayı yemiş. Yani abi gitmiştir, geri döner. Ne diyorsun yani? Orada yaşamak ister. İster yani. Ben de mesela yurt dışında yaşamak istiyorum. Ben vatan haini miyim? Ben çok da seviyorum ülkemi ama ben yurt dışında yaşamak istiyorum. Niye istemeyeyim ki? Aa, en doğal hakkım. Bugün giderim, ertesi gün geri dönerim. Kime soracağım? Bunu sadece ben bunu sadece ben kararını verebilirim. Kimse de beni yargılayamaz yani bunun için. Böyle bir dünya mı var? Aa. Mahmut bu başkasının hayatı lan gerçekten. <laughs> Allah Allah. <laughs> <clears throat> Başka ülkede yaşamak. Yo, yani istediğim yere giderim ya. İstediğim yere giderim. Mesela şöyle bir şey var mı? Ben bugün kalksam, ben bugün kalksam, Bayburt'a yerleşsem. Bayburt'a yerleşsem. Sonra fark etsem ki Bayburt'ta internet yok. Tekrardan Kütahya'ya dönme kararı alsam. Şey mi yapacaklar Kütahya'dan bana? Hmm, sizce burnu sürtülmüş müdür? Bayburt'tan geri alalım mı bunu mu diyecekler bana. Bu bu kadar saçma bir konu yani, anladın mı? Bu denli saçmalık yani bu. <clears throat> Demez mi? Burnu sürtülmüş müdür? Sen karar merci misin? Ne diyorsunuz, alalım mı? Sana soracaklar. Sana soracaklar çünkü şey diyecekler. Ya ya bir şey söyleyeceğim. Ee, beyefendi. Şimdi bunun burnu sürtülmüş mü? Siz kararınızı verdiniz mi? Alalım mı? Mı diyecekler. <laughs> Sana kimse bir şey sormayacak ha. Bu ne kendini bir şey zannetmektir. Herkes kendisini karar merci zannediyor. Delirmiş lan insanlar. <laughs> Ergenlikle ne alakası varmış üf, başka ülkeye gitmek istemenin ya. Arkadaşlar herkesin sapasağlam sinirleri yok. Herkes gündemi kaldıramıyor. Kimisinin de çok iyi maddi imkanları var ve gidiyorlar yani. Ki e, dürüst konuşmak gerekirse Ukrayna çok da ciddi maddi imkan gerektiren bir ülke de değil. Gidip yerleşmeniz için. Hadi mesela hani bu bir Avrupa Birliği ülkesi olur, Hollanda olur, Almanya olur, ne bileyim işte Baltık ülkeleri, İs- İsveç'i olur bunun, Finlandiya'sı olur, bilmem, Norveç olur. Tamam, okey, o zaman zor bu arada gitmeniz. Gerçekten maddi bir imkana sahip olmanız gerekiyor. Ama yani bu ülkelerde gidip yaşamanız için çok da anormal de e, yüksek gelir grubuna dahil olmanıza gerek yok. Ha mesela Hollanda'ya gitmek iste, e, senden yıllık yirmi bin dolarlık gelir tablosu istiyor Hollanda. Diyor ki kardeşim diyor, pardon dolar diyorum, yirmi beş bin euroluk yıllık gelir tablosu istiyor senden. Diyor ki burada yaşayacaksan bu ülkeye bu kadar katkıda bulunacaksın. Ya da expat olarak gideceksen e, iş bulman gerekiyor orada. Ya da oranın şartları daha ağır. <clears throat> Ama yani dediğim gibi Ukrayna'ya gitmek, Polonya'ya gitmek, Romanya'ya gitmek, yani bunlar çok da şey değil. <clears throat> Mustafa Kerim, o, o- onların hepsi e, tecavüzcü zihniyetli insanlar. Bu işte e, Ukraynalı kadın mülteciler geldi e, yapanların hepsi tecavüzcü arkadaşlar. Hepsi bunun hayaliyle yanıp tutuşuyor. Bu sade, bu gerçekten psikolojik olarak öyle, ciddi söylüyorum bunu böyle düşünmek.
Abaza demeyelim. Bunlar potansiyel tecavüzcü. Gerçekten öyleler. <clears throat> Ya çünkü oradaki e, oradaki insanlar canının derdindeyken e, bunu düşünmek normal mi? Yani benim tek bir an bile aklıma gelmedi mesela. Benim erkek arkadaşım da tek bir an bile aklına gelmedi böyle bir şey. Normal bir şey olabilir mi yani bunu düşünmek? Abazalık şey yani. Abazalık bunun yanında çok hafif bir tabir olarak kalıyor. <clears throat> İnsanlar neyin derdinde, bunlar neyin derdinde? <laughs> Keşke bunları toplasak da atsak ülkeden kurum. E yo yani mümkün değil. Kimseler atmaz. Kimseler atmaz. Tam tersi daha çok bağrımıza basarız biz.